Tüm Türkiye'nin konuştuğu Narin Güran cinayetiyle devam edelim. Gözler artık duruşmanın yapılacağı 26 Aralık'ta. Belki de katilin ortaya çıkacağı o duruşma öncesinde çok sıcak gelişmeler yaşanıyor. Hızlıca o gelişmelere bakalım. Yeni deliller, yeni görüntüler ve hatta katile ait DNA örnekleri. Diyarbakır'da öldürülen ve cansız bedeni 19 gün sonra bulunan Narin Güran cinayetinde katilin kim olduğu henüz belirlenemedi. Ancak çok önemli ayrıntılara ulaşıldı. Narin Güran'ın elinde bulunan saç telinin annesi Yüksel Güran ve abi Enes Güran'a ait olduğu ortaya çıkmıştı. Bu delil Narin'in ölmeden önce annesi ve abisine karşı direndiği ve karşı koyduğuna dair önemli bir ipucu, uzmanlar böyle değerlendiriyor. Amca Salim Güran'ın telefonundaki bir uygulamadan edinilen bilgiye göre cinayet saati Narin'in öldürüldüğü eve yakın bölgede tam 45 adım attığı tespit edilmişti. Narin Güran'ın boğularak öldürüldüğü ortaya çıksa da kim tarafından öldürüldüğü henüz belirlenemedi. İlk duruşmadan bu yana ortaya çıkan yeni delil ve belgeler belki de katili ortaya çıkartacak. Salim Yüksel ve Enes Güran'la ilgili ile ve Nevzat Bahtiyar'ın ağırlaştırılmış müebbet hapis sistemiyle yargılandığı davanın duruşması 26 Aralık'ta görülecek.